Herkese merhabalar, ben Burak ŞOLT. Bu da Asus R O G Strix X G yirmi yedi U C G dört K yüz altmış hertz Dual Mode oyuncu monitörü. Dual Mode ne demek? Bu monitör aynı zamanda Full H D üç yüz yirmi hertz'de de çalışabiliyor. Peki dört K'da triple A oyunlarla hani görsel bir şölen yaşarken bir anda rekabetçi oyuna geçip Full H D üç yüz yirmi hertz'de de o tazeleme hızından, akıcılıktan faydalanmak ne gibi avantajlar sunar veya sunmaz? Eksileri var mı? Artıları neler? Bütün detaylarına değiniyor olacağım. Lakin daha önceki videolardan geldiyseniz, herhangi bir tanesini beğenmeyi unuttuysanız bu videoyu beğenebilir, kanalıma abone olabilirsiniz. Beni desteklemek adına yapabileceğiniz iki ücretli şeydir. Ben bu monitörü Asus'tan istedim arkadaşlar. İnceleme ürünü sağladılar sağ olsunlar. E, dolayısıyla bir işbirliği videosu mu? Ya marka sağladı diye işbirliği videosu. Yoksa ben size artılarını da eksilerini de anlatacağım. Açıklama kısmında da bir link olacak. Oradan güncel fiyatını görebilir, satın da alabilirsiniz. Hatta gelin sizlerle eksilerinden başlayalım. Bu monitörün eksisi şu. Her monitör için aslında geçerli bu. Nedir? Bir monitörü doğal çözünürlüğünün dışında çalıştırırsanız doğal çözünürlüğü olup onu gösteren bir monitörden daha düşük çözünürlük elde edersiniz. Kafanız karışmış olabilir. Kesinlikle haklısınız. Bir örnek vereceğim. İki tane monitör düşünün. yirmi yedi inç olsunlar bunlar. Bir tanesi dört K, bir tanesi Full H D. İkisini de Full H D'de çalıştırın. Sizce hangisi daha net olur? Hani tahminen dört K olanda daha fazla piksel var aslında, onda daha net olabilir diye düşünebilirsiniz. Ama aslında öyle değil arkadaşlar. Monitörler doğal çözünürlüklerinde çalıştırıldığında en net sonucu verirler sizlere. Dolayısıyla dört K monitörde Full H D, Full H D monitör olup Full H D gösteren bir monitörden çözünürlük olarak geride. Çünkü monitörü doğal çözünürlüğünde, yani doğal piksel kesiminde çalıştırmamış oluyorsunuz. Bu da piksellerin köşelerinde bozulmaya sebebiyet verebiliyor. Ama ne kadar arada fark var onu göstereceğim. Evet, gerçekten önemli bir konu ama bunun dışında da kayda değer bir eksi yok. Artıları kesinlikle eksilerinden üstün bir monitör. O yüzden zaten karşınıza getirdim. Şimdi tasarımından, boyutlarından başlayalım. Çerçevelerine baktığımızda sağdan soldan yukarıdan içeride siyah şeritler kullanmışlar. Bu ne sağlıyor? Ekran kapalıyken tamamı ekranmış gibi gözüküyor. Çoğu rakibinin kullandığı bir teknik aslında. Sonrasında çeneye bakıyorsunuz, bir şerit halinde çizgi çekmişler. Bunu ince göstermek için yapmışlar aslında, çene daha ince dursun diye, ama bence bence ters tepmiş. Sonrasında ortasında bir tane R O G logosu var. Böyle parlak, güzel gözüken bir logo. Genel olarak aslında tasarım, kalınlık rakiplerinden çok çok farklı değil. Taban kısmına baktığımızda plastik malzemeden imal edilmiş. Aslında segmenti gereği metal malzeme artık olabilirmiş. Çoğu modelinde kullanılan tabanlardan bir tanesi ama burada şöyle bir fark var. Burada telefonunuzu koyabileceğiniz güzel bir alan oluşturulmuş aslında. Telefon, tablet sığarsa tabii ki sığdığı kadar.
Ben burayı hep diyordum ki ya burada bir şarj aleti olsa, kablosuz şarj yapabilsek veya en kötü telefonumuzu koyabileceğimiz bir şey olsa da orada mesela gözümüzün önünde olsa, hani bildirimleri takip edebilsek. Ya sonunda böyle bir şey koymuşlar. Kendilerine teşekkür ediyorum. Yani ufak da olsa bir jesttir. Çok zor bir şey mi? Değil. Ama çoğu marka bunu yapıyor mu? Hayır. Monitör yeterince stabil duruyor mu? Yani rakipleriyle benzer düzeyde. Ufak bir sallantı payı var ama öyle lambur lumbur bütün düzenini, pozisyonu bozacak kadar bir şey yok açıkçası. Boyun kısmının birleştiği yere geldiğimizde kırmızı bir şerit görüyoruz burada. Eski nesil Asus monitörlerde aslında bunu aydınlatmalı da yapıyorlardı ama oyuncu için biraz yukarıdan bakıyorsanız göz alan bir şeydi. Ondan sonrasında vazgeçtiler. Robotik çizgiler görüyorsunuz burada. Hatta monitörün arkasına baktığımızda ya burayı da güzelleştirmişler. Sonuçta monitörün arkası gözüküyor mu? Gözükmüyor. Karşıdan bakıyorsun. Duvara yansıyan kısmının ne önemi var diyebilirsiniz. Asus demiş ki yo, bizim için önemi var. Buraları da robotik çizgilerle beraber böyle sanki devreler üzerinden geçiyormuş gibi güzel bir hale büründürmüşler ve R O G logosu R G B aydınlatmalı arkadaşlar. Rengini, efektini ayarlayabiliyorsunuz. Toptan kapatabilirsiniz. Sonrasında duvara yansıyor mu? Duvara yansıyor ama duvardan yansıyıp da sizin böyle görebileceğiniz devasa bir alan oluşturacak kadar da güçlü bir R G B aydınlatma değil. Ben yine de varım. Yani R G B orada olsa da olsun abi. Ben seviyorum. Keyif tercih meselesi. Bu monitörü istediğiniz gibi yönlendirebiliyorsunuz, açılandırabiliyorsunuz. Yukarı aşağı, sağa sola, sonrasında dikey hale getirebilirsiniz. Hareketlerini yaparken böyle korkutuyor mu sizi? Yok, böyle sanki içeriden böyle kademeli gibi. Hani biraz sert, biraz sert ama olduğu yerde güzel durmasını sağlıyor bu da. Sadece hareket ettirirken birazcık daha güç uygulamanız gerekiyor ama bunun dışında güzel. Yani bu fiyat segmentinde olması gerektiği gibi diyelim arkadaşlar. Bu bir başarı veya yetenek değil ama bu hareketleri yaparken güven vermesi de önemli. Boynunda kablo geçiş noktası var. üç dört tane kabloyu rahatlıkla geçiriyorsunuz. Ondan sonrakilerde biraz manevra yapmanız icap edebilir. Hemen arkasında giriş çıkışların üstünde de bir kapak var. Oradaki görüntü kirliliğini de kapamışlar aslında. Hani çok gerek var mı kapansa? Yok, gerek yok. Ama adamlar demiş ki derli toplu düzenli olsun. Ha şuraya bir kapak ayarlayalım. Maliyeti var mı? Maliyeti yok. Ama çoğu markanın da yaptığı bir şey değil. Ya ben böyle ufak tefek jestlere bayılıyorum. Yani şu kapaktan mı, şu kapağa mı bayıldın diyeceksiniz de adam düşünmüş bunu, bak yapmış. Sağında navigasyon butonları var. Bunların simgelerini dış çerçeveye doğru yapmışlar. Önde bir çirkinlik oluşturmasın diye. Joystick'imiz var. Kullanımı çok rahat gerçekten. Zaten bununla hepsini halledebiliyorsunuz. Kısa yol olarak ulaşmak istediğinizde bu tuşlar üzerleri böyle zaten dokulu ve şekilliler. Parmağınızla çok güzel hakim olabiliyorsunuz. Klikleri falan da tatmin edici. Ya monitör tuşunu anlatıyorsun Burak, ne tatmin edicisi falan diyebilirsiniz ama e, kullanımı rahat ya. İşin kötüsü bu tuşlara da ihtiyacınız yok zaten. Display widget var. Herhangi bir şekilde U S B bağlantısı yapmanıza gerek yok monitörünüze. Bazı monitörlerde mesela o e, uzaktan kontrolleri yapabilmek için yani masa üstünden U S B bağlamanız icap ediyor. Bunda gerek yok. Görüntü kablosu bağlı olsun kafi ve display widget üzerinden bütün sahne ayarlarını yapabiliyorsunuz. Renk ayarlarını, kontrast ayarlarını, doygunluğu, işte renk uzamını, her şeyini. Yani bu monitörde ne varsa her şeyini Windows üzerinden ayarlayabiliyorsunuz. Sadece bir tık yavaş geldi bana. Yani Şeyler arasında geçerken, sahneler arasında geçerken. Ama okey. Giriş çıkışlara geldiğimizde burada bir tane DisplayPort bir nokta dört, bir tane H D M I iki nokta bir, sonrasında bir tane ses jack'ımız var, bir tane tip C'miz var. Bunun üzerinden hem görüntü aktarabiliyoruz hem şarj edebiliyoruz ama on beş watt'la sınırlı. Yani neden mesela bu segmentteki bir monitörde rakiplerinde görüyorum çünkü altmış watt civarlarında şarj kabiliyeti olan portlar bulunuyor. Bu sayede bir MacBook bağladığınızda mesela, e, şarj aletine gerek kalmadan tek kablo üzerinden hem görüntü hem de güç aktarımı yapmış oluyorsunuz. Buradaki on beş watt telefonunuzu şarj etmek için yeterli gelebilir. Bir iPhone on altı Pro düşünün mesela. E, yirmi yirmi beş watt civarlarında şarj oluyor aslında. Yine tam ısında şarj edememiş oluyorsunuz. Yani daha çok ekipman şarj etmek için kullanabileceğiniz bir port haline dönüşmüş oluyor. Neden? Neden Asus? Bir önceki modelinde incelemiştim bunu, biliyorsunuz. O videoyu da gidip izleyebilirsiniz. Bunu eleştirmiştim yine. Bu güncelleme olabilirdi be. Asus'un yeni monitörlerinde yayıncılar için çok güzel düşündüğü bir şey var aslında. Bu boyun kısmının üstünde bir yuva görüyorsunuz. Buraya isterseniz yayıncı ışığı, isterseniz kameranızı sabitleyebiliyorsunuz. Normalde bir tripod aramanız la-, lazım. Bir ara aparat gerekiyor. Ama bunu buraya koymuş. Pakete dahil. <laughs> Gayet güzel. Teknik özelliklere indiğimizde yirmi yedi inç boyutunda, dört K çözünürlüğünde yani üç bin sekiz yüz kırk çarpı iki bin yüz altmış. Sonrasında yüz altmış hertz tazeleme hızına sahip dual mod yani Full H D moduna geldiğimizde Full H D çözünürlük ve üç yüz yirmi hertz tazeleme hızına sahip. Tazeleme hızını ikiye, ikiye katlamış oluyorsunuz. bir milisaniye G T G süresiyle geliyor. bir milisaniye G T G mi iyi mi? bir milisaniye M P R T yani Motion Picture Response Time yani hareketli görselin geçiş süresi mi daha önemli, daha iyi? Aslında bir milisaniye M P R T olsa daha tercihimizdir, onu söylemiş olayım. Oyuncu için daha önemli olan değer budur. Lakin bu da yavaş olduğu anlamına gelmez. Fast I P S bir paneldir ve on bitlik bir panel. Şimdi Asus'un sitesine giriyorum. Orada on bit yazıyor. Yani sekiz artı iki bit F R C yapay falan değil. Display Specifications nokta com'a giriyorum. Orada da aynı şekilde on bit olduğunu söylemişler. Bunun bir önceki versiyonu incelediğimde yorumlarda abi o aslında sekiz artı iki bit F R C gerçek on bit değil diyenler vardı. Ama Asus'un sitesinde de on bit yazıyor. Farklı kaynaklarda da on bit yazıyor. Dolayısıyla bir milyar renk gösterebilen bir monitör olduğunu düşünüyorum ben. Öyle yazıyor yani. Panel Direct L E D aydınlatmalı. H D R on destekli. Yani aslında H D R veriyi okuyor ve bunu gösterebiliyor ama hakkıyla gösterebilme adına şunu söylemek lazım. Ya minimum mini L E D ya da O L E D bir panele sahip olmanız gerekiyor ki gerçek H D R deneyimini görebilin. Bu okur, gösterir ama hakkıyla gösterme konusunda çok daha ciddi paralar harcamanız gerekiyor. üç yüz elli nit arkadaşlar tipik olarak çalışıyor. H D R için dört yüz nite kadar çıkabiliyor ki gerçek dünyadaki sonuçları şunlar. Ölçüm cihazının verdiği sonuçları da görüyorsunuz. Ben kapalı ortamda yüzde altmış beşin üzerine pek çıkmak istemedim açıkçası. Yani yüzde yüzlere getirdiğinizde yorucu hale geliyor. Dolayısıyla parlak bir paneldir kendisi. Renk uzayı tarafına geldiğimizde D C I P üçün yüzde doksan beşini, S R G B renk gamutunun da yüzde yüz otuzunu <laughs> karşılayabiliyor. Yani bu panelde isterseniz S R G B modunu aldığınızda, ki modlarında var, e, içerik de üretebilirsiniz. Rahatlıkla renk doğruluğu gerektiren işler yapabilirsiniz. Panelin parlaklığını, renk doğruluğunu, her şeyini o modda ayarlamış oluyorsunuz zaten. Yani hem oyun oynayabileceğiniz hem de doğru renkler alıp içerik üretebileceğiniz bir monitör haline gelmiş oluyor. Bir de dört K olunca piksel yoğunluğu da gayet güzel. İyi yani. Siyah ekran performansı nasıl peki? Işıkları kapadığınızda, siyah bir ekrana baktığınızda öbek öbek aydınlatma bölgeleri şeklinde bir sorunla karşılaşmıyorsunuz aslında. Evet, arkadan ışık vuruyor. I P S'lerde oluyor bu. İ V A'larda o ışık çok daha az oluyor aslında. O L E D'lere geldiğimizde zaten simsiyah oluyor çalışma mantıklarından dolayı. Ama rahatsız edici bir öbeklenme ben görmedim açıkçası. Hem yüzde altmış beş aydınlatmada hem de yüzde yüz aydınlatmada. Yine ölçüm sonuçlarını görüyorsunuz. Tabii ki orada cihazın ölçümleyebildiği, bizim göremediğimiz e, aydınlatma bölgeleri farkları var ama bunlar kesinlikle kullanıcıya yansımayacak kadar minimal farklar. Dolayısıyla işte şuradan parladı, burada resmen ay doğmuş ekrana. Yok, öyle şeyler yok. Ee, ekranın açıları gayet güzel. Fast I P S bir panelden bahsediyoruz zaten. Sağdan soldan baktığınızda herhangi bir şekilde kararmayla karşılaşmıyorsunuz. Yeni nesil V A'larda da aslında bu işi hemen hemen çözmüş bitirmiş durumdalar ama yine de I P S ile arasında fark oluyor. Bunun açıları çok daha güzel. G-Sync var, FreeSync var. Herhangi bir şekilde oyunda kesilme yırtılma görmüyorsunuz. Fiyat segmenti rakiplerinde de olduğu gibi. V R R bulunmakta. Yani Variable Refresh Rate. Yani bir konsol bağladığınızda o çıkıştan alınan görüntüyle, e, panelde gösterilen görüntü, oradaki kare saniye ve tazeleme hızı eşitlemesi yapılıyor. Yine yırtılma görmemiş oluyorsunuz. E L M B Sync var. E L M B Sync bu panelin flicker free özelliğini kapatıyor. Yani aydınlatma sürekli açık kalacağına bir O L E D gibi yanıp sönerek çalışmaya başlıyor. Bu da karenin ekranda kalma süresini azaltıyor. Bu da dolayısıyla harekete bağlı bulanıklılığı düşürüyor. Tabii ki bu modu açtığınızda ekran parlaklığı yarıya iniyor. Çünkü yarı zamanlı olarak çalışıyor aydınlatma. E, migreniniz varsa arkadaşlar başınızı ağrıtabilir. Bazı kullanıcılar da bunu yapıyor. Ben de öyle bir rahatsızlık yok. Sabahtan akşama kadar E L M B Sync açık oldu, olurken herhangi bir rahatsızlık yaşamıyorum açıkçası. Kullanıcıdan kullanıcıya değişen bir durum o. Asus yapay zekayı monitörlerine entegre ediyor bir şekilde. Burada en çok işinize yarayabilecek olanı ise Display Widget üzerinden açtığınız A I Scene modu. Bu da ne sağlıyor? Ekranda görüntülediğiniz görüntüye göre diyelim ki bir ofis dosyası açık veya bir oyun açık. Buna göre renk, kontrast, ışık ayarı bunları otomatik olarak yapıyor aslında. Siz ya ben işte renk ayarından anlamam, kontrastın kaç olması gerektiğini bilmem, overdrive'ı kaç ayarlayacağımı bilmem. Bunun gibi bir kullanıcıysanız, herkes bilmek zorunda değil çünkü bu ayarları. Yani her monitör alanı al bu da ehliyetin işte <laughs> falan, öyle bir şey yok sonuçta. A I Scene'i açınca işinizi kolaylaştırıyor. Tükettiğiniz içeriğe göre hemen ayar yapıyor. Game Plus dahilinde ortaya bir nişangah atıyorsunuz ya, eskiden neydi bu? Tek renkti. E, sahnede ne renk varsa, mesela çimlere girdiniz, nişangahta yeşil görünmüyor misal veriyorum. Şimdi artık öyle değil. O nişangah diyelim ki denize bakıyorsunuz mavi, işte sarı yapıyor ki görünsün. İşte yeşilliğe bakıyorsunuz beyaz yapıyor ki görünsün. Tam tersi kontrast renkleri seçiyor ki onu daha görünür bir hale getirebilsin.
Sonrasında Dynamic Boost özelliği var. Çok karanlık sahnelerde kapışmanız gereken, böyle mağaraya girdiniz, tünele girdiniz, çok karanlık kaldı, düşmanı net göremediğiniz durumlarında Dynamic Boost arkadaşlar o gölgelerin rengini açıyor ve düşmanı daha rahat bir şekilde görebilmenizi sağlıyor. Oyun performansına geldiğimizde en önce konuşulması gereken konu şu: bu monitörü besleyebiliyor olmanız lazım. Yani dört K yüz altmış hertz kolay değil. Triple A oyunu açtınız, dört K'da açtınız, ultra grafik ayarlarında açtınız. Hadi D L S S'ten birazcık daha kare saniye elde ettiniz ki harbiden ciddi kazançlar sağlanabiliyor ama yani şöyle bir R T X dört bin yetmiş Super lazım ki size bu monitöre yatırım yapın. Yani önce bence ekran kartı yatırımı yapılması gerekiyor. Sonra e, bir monitör yatırımı, yatırımı yapılması gerekiyor. Yoksa doyuramazsanız bir anlamı kalmıyor. Ha diyeceksiniz ki ya ben dual modunu kullanacağım o esnada. dört K'da iç, işlerimi yapacağım. İşte video içerik üreteceğim. Veya o kadar yüksek kare saniyeye ihtiyacım olmayan oyunları oynayacağım. Hikayeli oyun. E sonra da Full H D modunu alacağım. üç yüz yirmi hertz'i rekabetçi oyunlarda doyurmak o kadar da zor değil. Hadi yine kolay bir iş değil de o kadar zor değil. Mantıklı. Bak yani bu kullanım alanında dual mod mantıklı oluyor. Ekran kartım çok yeterli değil. Tamam. Geç Full H D moduna, üç yüz yirmi hertz'ten faydalan. Tepki süresiyle alakalı şunu söyleyeyim. Dediğim gibi bir milisaniye M P R T değil, bir milisaniye G T G, yani griden griye geçiş süresi. M P R T Motion Picture Response Time, yani hareketli görselin geçiş süresi. Bu karıştırılıyor arkadaşlar. M P R T daha önemli. Çeşitli makalelerinde zaten açıklama kısmında linkler olacak. Oradan da gidip e, Blur Busters'ın özellikle makalelerini okumanızı tavsiye ederim. M P R T oyuncu için daha önemli. Bu iş neden ne zaman karışmış bilmiyorum ama M P R T daha önemlidir. Ama bu monitörün kötü olduğu anlamına gelmez. U F O testlerini şu anda görüyorsunuz arkadaşlar. Hafif bir harekete bağlı bulanıklılık var. Evet, Fast I P S bir panel ama çok çok hafif bir harekete bağlı bulanıklılık. Ne ile kıyaslıyorsun peki sen bunu da bu karara varıyorsun? Ölçüm, kalibrasyon cihazı mı var? Kalibrasyon cihazım var da ölçüm cihazım yok. Asus'un V G iki yüz yetmiş dokuz Q M'leri var bende. yirmi yedi inç Full H D iki yüz seksen hertz'lik monitörler bunlar. Bunları mesela harekete bağlı bulanıklığı daha az. Arada devasa farklar mı var? Hayır. Hatta benim planım şu. Bu monitörden veya bunun bir önceki modelinden incelediğim üç tane alıp üç tane dört K monitör kullanmak. Yani hızlarını ben beğendim. Kendi monitörlerimi değiştirecek kadar aslında beğendim. Ama daha hızlı Fast I P S'ler var. Sadece aradaki fark devasa değil. Rahatlıkla rekabetçi oyun oynarsınız. Ben Overwatch oynuyorum mesela, C S G O oynuyorum. Yani düşmanınızı net bir şekilde görme olarak baktığınızda hareketli bir görselde sonuçta hareketin arkasında bir gölge oluşursa gördüğünüz şeyin netliğini kaçırmış oluyorsunuz. Yani kafaya nişan alacaksın ama hayaletine nişan alıyorsan vuramıyorsun ya adamı. Dolayısıyla bu monitörde hayalete nişan almayacaksınız arkadaşlar. Direkt hedefinizi nişan alabileceğiniz kadar harekete bağlı bulanıklık konusunda bence performansı iyi. Overdrive modu var. Panele daha fazla voltaj verip harekete bağlı bulanıklığı düşürüyorsunuz. Bu ayarı ben on sekiz ila yirmi arasında, yani aslında hemen hemen full'de tuttum. Full'de tutarsanız bazı oyunlarda, yani yirmi oyunun hemen hemen ikisinde overshoot dediğimiz harekete bağlı bulanıklılık değil de onun yerine o öğenin hayaleti değil beyaz bir hare görüyorsunuz etrafında. Bu rahatsız edici olabilir.
on sekiz yaptığınızda bütün oyunlarda sorunsuz çalışıyor. yirmi yaptığınızda bir iki oyunda en fazla o hareyi görüyorsunuz. Çok rahatsız edici değil ama on sekizde bırakmanızı tavsiye ederim bu ayarı. Bu şekilde bayağı triple A oyunda oynarsınız. Rekabetçi oyunculukta da keyif alırsınız. Dual moda geldiğimizde ben dual modu çok sık bir şekilde kullanmadım ama mantığını dediğim gibi anlattım sizlere. üç yüz yirmi hertz çok keyifli, çok akıcı. Yani bir anda o akıcılık yüz altmış hertz'ten üç yüz yirmiye çok değişiyor. Yani altmıştan yüz kırk dörde bir devrim. Ama yüz altmıştan üç yüz yirmiye de bayağı değişiyor akıcılık aslında. Tekrarlıyorum, yirmi yedi inç doğal çözünürlüğü Full H D olan bir monitör kadar net bir sonuç ortaya çıkmıyor. Aradaki farkı da şu anda görmektesiniz arkadaşlar. Kullanılmaz bir şey mi? Hayır, kullanılmaz değil. Sadece arada fark var. Ha, benim için önemli bir fark mı? Evet, bence belirgin bir fark var. Ben biliyorum, benim monitörlerim Full H D monitörler, yirmi yedi inçlik monitörler. Doğal çözünürlüğünde çalıştırmadığım için gördüğüm tablo, ha diyor evet var. Çözünürlük farkı oluşturuyor. Dual modun eksisi bu. Ama diyorum ya, bir yandan içerik üretiyordunuz, işte triple A oyunlar oynuyordunuz. Orada zaten o kadar kare saniyeye ihtiyacınız yoktu ama Apex Legends'a girdin, C S G O'ya girdin, Overwatch'a girdin. Orada bana akıcılık lazım. Ya panelde renk olmasın, tamam mı? Çözünürlük çok aramıyorum. Ama ben istiyorum ki akıcı görüntü istiyorum. Abi hareket eden objenin arkasında hayalet görmek istemiyorum. Veya benim gözümün gördüğü kadar akıcı bir şekilde takip etmek istiyorum ben hedefi. İşte üç yüz yirmi hertz orada işe yarıyor. Evet, videonun sonuna geldiğimizde Asus R O G Strix X G yirmi yedi U C G dört K yüz altmış hertz ve Full H D üç yüz yirmi hertz dual mode monitör. Avantajı nedir demiştik? dört K işler yapıyorsunuz diyelim, içerik üretiyorsunuz. Ama Full H D'ye yetecek kadar bir ekran kartınız var aslında. Hemen Full H D modunu alın, üç yüz yirmi hertz'i beslemeye çalışın. Ama tekrarlıyorum, yani bu monitör dört K'da çok tatlı, çok keskin. dört K biraz lüks bir şey. Ama böyle bir monitör alacaksanız önce ekran kartınıza yatırım yapın. Sonra da deyin ki mesela ya Full H D'de daha akıcı oynamak istiyorum ben. Dual modu açın, Full H D üç yüz yirmi hertz akıcılığın tadına bakın. Ben bu monitörü beğendim arkadaşlar. Dual mod mantıklı bir şey. Orada eksilerinden de bahsettim, artık biliyorsunuz. E, her ne kadar ben bu ürünü Asus'tan istedim, rica ettim, yolladılar. Hani işin içerisinde işbirliği dedik, onlar yolladı ama eksilerinden de bahsettim. Umarım eksileri de anlaşılmıştır, artıları da anlaşılmıştır. Artısını da eksisini de bağıra bağıra söylediğimi düşünüyorum ben arkadaşlar. Sizler neler düşünüyorsunuz? Lütfen yorumlar kısmından yorumlarınızı iletin. Instagram üzerinden de benim değinmediğim konular varsa lütfen bunları bana iletin. Ben oradan cevaplamaya çalışıyor olurum sorularınızı mümkün olduğunca, vaktim olduğunca. E, linkler açıklama kısmında olacak. Oradan güncel fiyatlarını görebilir, satın alabilirsiniz. Videoyu da beğendiyseniz beğen butonuna basabilir, kanalıma abone olabilirsiniz. Beni desteklemek adına yapabileceğiniz iki ücretsiz şeydir arkadaşlar. Görüşürüz. Kendinize çok çok iyi bakın. Aslında var ya, bu tam bana göre monitör. Neden biliyor musun? Bende üç bin yetmiş Ti var. Yükseltemedim ben ekran kartımı. Vallahi bütçe çıkışmadı. dört K'da işlerimi yaparım. Bazı dört K'da oynayabileceğim oyunlar da var zaten. Ama çoğu rekabetçi oyunumu Full H D'de oynarım üç yüz yirmi hertz. Vallahi tam bana göre.